Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda bir sorunun cevabını vereceğim. SONY ULT FIELD 7 hoparlörünüz için uygulama iPhone'unuzda mevcut mu? Sony'nin bu hoparlör için sunduğu uygulamayı zaten yükledim ve desteklenen cihazları kontrol edebiliriz. Uygulamayı açın ve artı işaretine tıklayın. Sonra sorun gidermeye gidin. Ve burada uyumluluk modellerine tıklamanız gerekiyor. Şimdi tamam. Tekrar uyumlu modellere tıklayalım. Ve burada cihazlarımız var. Yani bizim modelimiz ULT FIELD 7. Öncelikle kulaklıkları değil hoparlörleri kontrol etmemiz gerekiyor. Aşağı kaydırıyoruz. Ve burada hoparlörler var. Şimdi ULT FIELD 7'yi bulalım. Ve evet, burada modelimiz var. Yani kısa cevabım evet, iPhone'unuzda mevcut. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.